Başlıyor şu an çekiyor hayatım. <laughs> şu an çekiyorsa sorun yok. Ee, bugün Benim e, sigaramı ne yaptınız? Saat kaç bilmiyorum ama her neyse işte. Bugün size sigaranın yararlarını anlatacağız. Selen başlasın. <gülüyor> <gülüyor> Topu sana atıyorum Başlıyorum. Selen. Başlıyorum. Hmm, sigara strese iyi gelir. Devam. <laughs> diş ağrısına, diş ağrısına e, her ağrıya iyi gelir. Bir kere e, sigara gerçekten kötü bir şey olsaydı... E, Seks'den sonra içilmezdi. Bu bir kere keyiftir. Bunu e, asla asla yasaklayamazsınız. Kesinlikle sigarasız kalmayın. Her gün 4-5 paket sigara <laughs> için. Seleksiyona <ben> bırakıyorum. <laughs> Mutlu olduğunuzda sigara için. <laughs> Ağladığınızda sigara için. <laughs> Her zaman sigara için. Evet canım benim. Sigara e, çok iyidir. Gerçekten iyidir. Sigaramız çok çok iyidir. Parlamans. Evet sigaramız parlament. Siktim senin şansını. <laughs> bilmiyorum ama giyinesim geldi. Ay Allah Allah bir sebebi mi var? O yüzden sigara içiyorum bakın. Mutluyuz. Mutluyuz. Sigaracıyız çünkü. Tamam artık kapatabilirsin kanka. Ben girmedim oğlum. Ay yok sen girme. Sen bir başlıyorsun kanka konuşma 2 saat bitiremiyorsun. Hayır ben de gireceğim. Tamam gir. Gel. Evet, evet kanka ne konuşuyorduk? Sigaranın yararlarını konuşuyorduk. Hey benim sigaram Sıfır. nerede? Ben sigara yaktım unuttum. Bir saniye. Kanka. Şimdi ben bir Aa Abi niye müzik açmıyoruz tatlım? Versene, versene, versene bir sigara. Bak, Bak. annelerimiz bile <laughs> sigara içiyor. <gülüyor> <Şöyle> <gülüyor> <zahleyin oraya. gülüyor> Anneciğim sigaranın yararlarını söyler misin lütfen? <gülüyor> <gülüyor> Evet, annemler sigara içmeye gitti. Kanka, sen, onları. Annem Selen'le sigara içerken burada da İrem'cimiz sigara içiyor. Sigaranın faydaları... Yumurtalıkları iyi gelir. Ya abi... Sigara çok tatlı bir şey be. Böyle alacaksın, çekeceksin içine. Kanka gel. Geleceğim kanka, dur ayarlamaya çalışıyorum. <laughs> Evet tatlım çekeceğiz de. Bu bizim niye kafaları almıyor? Kanka. kapatalım kanka.